15. Uluslararası MEP Robot Yarışması için temalı platformu bizler tarafından yapılıyor. Şu anda havuzların hazır vaziyette. Platformlarımız demontaj olarak yapılmış vaziyette. Direklerin takılacağı kısımlar. İkinci havuzumuz. Burası yarışmada yapılacak görevlerden bir tanesinin boşluğu. Evet, yan bağlantı parçaları bu şekilde yanlarda da çıtalar takılarak üzeri kaplama yapılacak. Merdivenlerimiz, bunlar da bu şekilde montaj olacak ve üzerine çıkılarak yapılacak. Evet, okulumuz Metal Teknolojisi Alanı tarafından platformumuz hazır. Demontaj olarak Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksine belirtilen günde sevk edilerek montajı yapılacak. Daha sonra Tophane Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya Bölümü üst kaplamalarını yaptıktan sonra Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Otomasyon Bölümü de üst otomasyonla ilgili yarışma işlemlerini yapacak. Tabi ondan önce reklamcı tarafından da üzeri folyo ile kaplanmış olacak. Bu şekilde temalı platformumuz hazır vaziyettedir. Okulumuz öğretmenlerinden İsmail Kaya, Suphi Özgür, Yaşar Demir, Yaşar Sakin, teknisyenimiz Habil Çelik, ben Ömer Demirci ile beraber bu işlemleri özveriyle gerçekleştirmiş olmaktayız. İşte ayaklar, havuzun ayakları ayarlanabilir bir vaziyette yukarı aşağı çıkması için. İki tane görev yapacağı yer var. Buralarda da halkalar taktık ki bu gayet ağır bir malzeme oldu. O forkliftle kaldırabilmek için.
Şu anda okulumuzun bahçesinde görüyoruz. Burada da iki tane yine üzerine konulacak tünelleri mevcut. Bu tünellerde şartnamede belirtilen ölçülerde yan kenarları, üst noktası ölçülerine göre planlanarak gerçekleştirilmiş oldu. Evet, yaz tatilinde bu işleri yapmış olduk sonuç olarak. Yarışmada inşallah güzel ve başarılı bir şekilde geçer. Ve okulumuz bu işi de başarıyla tamamlamış olur.